Benim uzmanlık alanım olmadığı için yanıtlayabilme şansım yok.
Evet.
Etkili midir, değil midir bilmiyorum.
Benim en büyük kumbaram annemdi. Annem ne zaman yok dese asla inanmazdım. Çünkü annem mutlaka bir yok parası saklardı cüzdanının. Özel bölmeleri vardı.
Bir de eskilerin kefen parası vardı ya, bu da o mantıklı bir şey herhalde, değil mi?
Yok. <laughs>
Bir kenarda hep bir param olsun.
Ama biz yine de parayı umut parası olarak ayıralım.
Umut parası, umut parası olmasın.
Evet, kefen parasını uzak tutalım, olmasın.
Olmasın. Annemde bitmez tükenmez bir şey vardı yani böyle. Hiç de inanmazdım Fatma Hocam. Mesela bir şey alınacak, lüzumsuz bir şey. Yani o hani keşke diyeceklerimden bir şey. Anne şunu alalım mı? Bu işler de genelde anneyle çözülürdü. Anne şunu alalım mı? Hayır şimdi gerek yok, lüzum etmez. Ondan sonra işte yere yatar, çamura batar. Gene de onu aldırmaya çalışırdım. Mesela hiç de inanmazdım. Hani annem yok deyince hiç de inanmazdım.
Vardı çünkü biliyorsun. Her zaman olurdu.
Ama işte o tasarrufu o yapıyordu.
Ya evet. Evet.
Şimdi ben yok deyince herkes inansın yani. Evet ben yok deyince herkes inansın.
Hiç yok.
Yok.
Evet, ama yine de anneniz size bir ihtiyaç istek listesini öğretmiş.
Tabii tabii tabii.
Hani şu an almayalım, daha sonra alalım gibi.
Sağ olsun.
Ben eminim ki sizin hayatınızda yine o tasarruf eden bir yakınınız vardır.
Var.
Evet, değil mi? Bir çözüm ortağınız vardır.
Tabii.
Onu bırakmamışsınızdır siz.
Var var.
Çünkü bu tür çocukluk öğretileri ileriki yaşlarımızda da bizimle yan yana yürüyor. Siz yapmasanız da o kimlikteki biri sizin hayatınızın içinde yer alıyordur.
Var. Ay, ama güzel şeyler öğrettiler bize.
Evet.
Yani hakikaten işte burada aile çok önemli değil mi Fatma Hocam?
Kesinlikle aile her şeyde önemli. Sağlıklı beslenmemiz de önemli, sağlıklı eğitim de önemli, finansal okuryazarlık da önemli. Yani biz şimdi çocuk platformu diye bir alanda da ben yer alıyorum. Orada da aileyi, aile içindeki çocuğu, çocuğun devletteki yerini, kazanımlarını konuşuyoruz. Neler yapılabilir, daha iyi ne olabilir diye. Benim bir sözüm vardır. Bu bana ait tabii, doğruluğu kanıtlanmamış bir şey. Nasıl diyelim? Benim atasözüm diyelim. <laughs> Ben şöyle diyorum. Her yerin bir üretim mekanizması, bir üretim kaynağı var. Çocuğun da üretildiği fabrika ailesi.
Evet.
Her çocuk kendi ailesinde üretiliyor.
Hmm, evet. Doğru.
Orada şekilleniyor, orada öğreniyor. İlk öğretmeni ebeveynleri, kardeşleri, sonra kapı açıldığında dış dünyayla tanışıyor. O nedenle her şeyin aile içerisinde öğretiliyor olması, paylaşılıyor olması çok kıymetli.